Ben şeye çok şaşırmıştım şimdi, Anneler Günü gibi, Anneler Günü, Babalar Günü. Burada hani biz bekliyoruz ki şimdi mağazadan dolayı hani Anneler Günü'nde daha çok satış yaparız, Babalar Günü'nde çok satış yaparız, işte ona uygun ürünler falan filan diye hazırlık yapıyorsun.
Hı hı.
Burada Anneler Günü, Babalar Günü gibi özel günlerde birbirlerine hediye almıyorlar.
Hı hı.
Tam tersi o gün mesela anneleriyle, babalarıyla sabahtan akşama kadar güzel yemekler yiyorlar, pikniklere gidiyorlar.
Tabii pikniklere gidiyorlar, sinemaya gidiyorlar, ne bileyim etkinlik yapıyorlar.
Yani o günü o şekilde birlikte vakit geçirerek kutluyorlar.
Ya golfe gidiyorlar. Birlikte vakit geçiriyorlar, evet.
Hani hediyeden ziyade.
Konuşmayı çok seviyorlar zaten yani. Birlikte böyle vakit geçirmek çok hoşlarına gidiyor yani.
Çok.
Uzun yemekler.
Evet.
Sabah başlıyorlar mesela yemek şeyleri falan, kahvaltıları falan böyle uzun uzun yapıyorlar.
Evet. Bayağı.
İçki böyle bilmem her şeyi uzun uzun böyle zaman ayırıyorlar yani gerçekten.
Evet. Herkes mesela doğum günü kutlamak çok şey. Yani burada hiç o tarz